iki bin on yılında Arap halklarının yaşanan yolsuzluk, enflasyon, gelir dağılımındaki adaletsizlik, kötü yaşam koşulları ile birlikte özgürlük ve insan hakkı talepleri ile birlikte ortaya çıkmış toplumsal, siyasi ve silahlı harekettir. Protestolar, mitingler ve iç çatışmalar yaşanmıştır. Halk özgürlük mücadelesi adı altında birçok diktatörü devirmiştir. Arap Baharı'nı tetikleyen olay ise on yedi Aralık iki bin onda Tunus'ta mühendislik mezunu olan Muhammed Bouazizi'nin işsizlik sebebiyle seyyar satıcılık yapması, meyve sebze satması ile birlikte zabıta ekiplerinin müdahale etmesi, burada satış yapamayacağını söylemesi üzerine çıkan tartışmada zabıta görevlilerinin Bouazizi'ye hakaret ettikten sonra tokat atması üzerine bu yaşananları sindiremeyen yirmi altı yaşındaki genç valiliğe gitti. Ancak onu dinleyen, görüşen kimsenin olmadığını görünce valinin önüne gelerek eylem yaparak kendisini ateşe verdi. Bu olay karşısında adeta çılgına dönüşen halk yönetimi protesto etmeye başlamış ve bu protestolar diğer Arap ülkelerinde yankı bulması ile birlikte Orta Doğu'da birçok değişim yaşanmıştır. Protestolar adeta sokakları inletiyor, yönetimin istifası yönünde sloganlar atılıyordu. Devlet Başkanı Zeynel Abidin'in isyanı bastırmak için sokağa çıkma yasağı ilan etmesi halkı daha da kızıştırmış, halkın İçişleri Bakanlığı etrafını sarmasına neden olmuştur. Polislerin buna tepki olarak gaz bombaları ve ağır silahlarla halka ateş açması sonucu iki yüz kadar Tunuslu hayatını kaybetmiştir. Bunun üzerine halk daha da büyük tepkilerle sokaklara inmiş ve sonunda yirmi üç yıllık süren iktidarın ardından Zeynel Abidin koltuğunu bırakıp yurt dışına kaçmasına neden olmuştur. Tunus'ta başlayan bu isyan diğer Arap ülkelerine sıçraması, sıçraması ile birlikte e, çok büyük değişimlerin yaşanmasına neden olmuştur. Şimdi Arap Baharı'ndan en büyük etkilenen beş ülkeden kısaca bahsedelim isterseniz. bir. Mısır. yirmi beş Ocak iki bin on birde Mısır'ın en büyük meydanı olan Tahrir Meydanı'nda Tunus'ta olduğu gibi açlık, işsizlik, yolsuzluk ve diktatörlük gibi benzer sorunlar nedeniyle halk isyan etmeye başladı. Halk önce düşüncelerini internet aracılığıyla yaymaya başladı. Ancak hükümet internet erişimini tamamen kesti. Polisler ise protesto edenlere saldırdı. Ülkede gitgide büyüyen isyan nedeniyle Hüsnü Mübarek'in bin dokuz yüz seksen birde başlayan yönetimi on beş Şubat iki bin on birde istifa etmesiyle son buldu. Yapılan Cumhurbaşkanı seçimlerini Muhammed Mursi kazandı. Mursi seçimle başa gelen ilk Cumhurbaşkanı oldu. Ancak çok uzun sürmedi. bir Temmuz iki bin on üçte Mursi'ye karşı bir askeri darbe yapıldı. Mursi idam edildi ve Mısır Baharı tekrar kışa döndü. iki. Libya Baharı. Mısır'dan hemen sonra aynı sebep ve sorunlar nedeniyle Libya'da da özgürlük sesleri yükselmeye başladı. kırk iki yıl boyunca ülkeyi yöneten Muammer Kaddafi iktidarın değişmesini isteyenlere çok sert tepki vererek koltuğundan vazgeçmeyeceğini belirtmişti.
Günler geçtikçe Libya'daki iç çatışmalar ve ölenlerin sayısı artmış, dünya kamuoyu buna tepki göstermeye başlamıştı. Fransa NATO ile birlikte olaylara müdahale etti ve olaylar daha da büyüdü. Kaddafi memleketi olan Sirte'ye kaçtı ve orada yakalanıp öldürüldü. Ancak Libya'da olaylar ve iç çatışmalar bitmedi. Hala da dış dinamiklerle beraber devam etmektedir. üç. Suriye Baharı. Suriye'de halk ayaklanması aynı nedenlerle birlikte başladı. Halkın yönetime karşı başlayan protestolarına yönetimin cevabı ise çok sert oldu. Bunun üzerine halk kendi silahlı gücünü kurarak Esad'a karşı bitmek bilmeyen bir iç savaşa başladı. iki bin on birden bu yana devam eden savaş yüz binlerce insanın ölümüne, milyonlarcasının da evlerini terk etmesine neden oldu. Suriye Savaşı artık çok farklı boyutlara varmış durumda. Çünkü Suriye'de yaşanan çekişme dış ülkelerin müdahalesiyle birlikte Libya'da olduğu gibi bir vekalet savaşına dönmüş durumda ve halen de devam etmektedir. Petrol zenginliğiyle bilinen Bahreyn'de ise protestolar iki bin on bir yılında özelleştirilen kaynaklara ve gelir dağılımındaki eşitsizliğe, artan işsizlik oranına tepki olarak başlamış ve yönetim bu protestolara çok sert karşılık vermiştir. üç günde yedi kişi hayatını kaybetmiştir. Birçok muhalif insan ve gazeteci tutuklanmıştır. İç karışıklık Bahreyn'de az da olsa hala devam etmektedir. Son olarak Yemen Baharı ile neler yaşandı? iki bin on bir yılında ülkede tüm Orta Doğu ülkelerinde olduğu gibi halk başkent Sana'da isyan başlattı. Fakat Arap Baharı Yemen'de çok büyük felaketlerin ve kıtlıkların yaşanmasına neden olacaktır. Protestolarla birlikte Ali Abdullah Salih'in otuz üç yıllık iktidarını bırakmasına neden oldu. Yerine Mansur Hadi geçti. Ancak bu iç karışıklıkların daha da artmasına neden olmuştur. Şiilerin bir parçası olan Husiler ile yönetim arasında yaşanan çatışmalar daha da artmış, ülkede bir iç savaşın yaşanmasına neden olmuştur. İran ve Suudi Arabistan önderliğindeki Körfez ülkelerinin de savaşa katılmasıyla birlikte Yemen bitmek bilmeyen bir savaşa sahne olmuştur ve hala da iç savaş devam etmektedir. Cezayir, Ürdün, Suudi Arabistan, Irak, Lübnan ve Fas'ta da küçük ve büyük çapta protestolar yaşanmıştır. Ancak bu ülkeler çok az da olsa korkudan halkın isteklerine kulak vermiş ve bu isyanlar daha da büyümeden sona ermiştir. Videoyu bitirmeden önce dünyada herkesin bildiği bir yanlışa da değinmek istiyorum. Evet, Arap halkı çok büyük petrol kuyularına ve rezervini elinde barındırdığı için halkın lüks ve zenginlik içinde yaşadığı zannediliyor. Ancak bu böyle değil. Evet, Araplar dünyanın en büyük petrol üretimine sahip. Ancak bu zenginliğin büyük bir kısmı yöneticiler ve zengin soylular arasında paylaşılıyor. Çok küçük bir kısmı ise sanki halka bakın sizi öldürmeyecek kadarını vereceğim, ancak hep fakirlik ve sefalet içinde yaşayacaksınız deniliyor. Zaten Arap Baharı yani halk ayaklanması da bu düzene karşı bir tepki olarak da doğmuştur. Ancak emperyalist ve kan emici ülkelerin de müdahaleleriyle birlikte Arap Baharı Arap kışına dönmüştür.